Herkese yeniden merhaba. Bugün Yusuf'la birlikteyiz. Yusuf Ege Üniversitesi öğrencisi. Ege Üniversitesi de şimdi biliyorsunuz tercih dönemi yaklaştı artık. Hatta önümüzdeki hafta içi Salı günü sınav sonuçları açıklanacak diye biliyorum. Ege Üniversitesi'ni tercih edecek öğrenciler için de böyle bir video çekmek istedim. Ege Üniversitesi'ne kayıt nasıl yapılıyor, nasıl gelişiyor, nerelerden geçiyorsunuz, hangi evreler oluyor falan diye işte bunların hepsini Yusuf cevaplayacak. Ben sorular hazırladım birkaç tane. Aklıma geldikçe de soracağım. Aslında hani merak ettiğiniz sorular olursa eğer cevaplamadığımız ya da eksik kalan, yarım olan sorular olursa onları da videonun altına yorum olarak bırakırsınız. Yusuf cevaplar. Bu arada çok fazla çekirge sesi falan geliyor. Bizi içeri almadılar. Yasakmış herhalde.
Evet.
O yüzden burada açık alanda video çekiyoruz. Yusuf kendini tanısın öncelikle.
Arkadaşlar benim adım Yusuf Serkan Çiftçi. Ege Üniversitesi İstatistik Bölümü öğrencisiyim. Hazırlığı bitirdim. İnşallah bölüme geçeceğim. <laughs> Eğer bu korona belasından kurtulursak da örgün eğitim devam ederse.
Evet.
Sözü tekrar sana bırakayım istersen.
Şöyle yapalım o zaman. Ege Üniversitesi'ni neden tercih ettin? Aklında var mıydı? Niye Ege Üniversitesi? Öncelikle böyle bir soru sorayım.
Şimdi ben tercih yaparken en başta ne olmak istediğimi karar vermiştim. Rakamlar ve bunun üzerine analiz yapmayı çok sevdiğim için liseden gelen beri bir hobim vardı. Bunu neden meslek olarak yapmayayım diye kendime soruyordum zaten. Bu yüzden istatistik okumaya karar verdim öncelikli olarak. Ondan sonra hangi şehirde yaşamak istediğimi belirlemek için belli başlı şehirler, işte İstanbul, Ankara ve İzmir olarak üçe ayırdım. Oradaki istatistik bölümüne sahip üniversiteleri araştırmaya başladım. İşte Ankara Üniversitesi, Ankara'da olsun, Gazi Üniversitesi, ODTÜ, İstanbul'da da Yıldız Teknik, Mimar Sinan ve bir tane daha üniversite vardı, unuttum adını. Bir de İzmir'de tabii Ege Üniversitesi vardı. Benim de babamdan gelen bir İzmir merakım vardı. Babam da 9 Eylül işletme mezunu aynı zamanda. Ben de dedim ki babamın yolundan gideyim hem de istediğim, sevdiğim mesleği yapmaya çalışayım. Okuyayım doğrusu. O yüzden Ege Üniversitesi İstatistik bölümüne tek tercihle yerleştim.
Kayıt aşamaları falan nasıl gelişiyor? Mesela puan açıklandı ve sen Ege Üniversitesi'nde okumak istedin.
Hı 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 hı.
Tercihini yaptın. Ege Üniversitesi'ni kazandın.
Hı hı.
Belli oldu.
Evet. Ya belli olduktan sonra en başta zaten üniversitenin duyuru sayfalarını takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir de
En başından beri mi peki? Hani sonuçlar açıklandıktan sonra mı?
yani sonuçlar açıklandıktan sonra, çünkü her üniversitenin kendine göre öğrenci kayıt programları, zamanları var. Bir de herhalde E-Devlet'ten de kayıt yapılıyor diye biliyorum ben.
Gelmeden.
Ben kendim gelip de bizzat yapmak istedim. Hem üniversitemi göreyim hem İzmir'i tanımaya başlayayım gibi.
O zaman o çok güzel bir şey. Mesela hani örnek veriyorum Diyarbakır'da ya da Adıyaman'da falan yaşıyorsun.
Tabii. Aynen.
Ya da hani İzmir'e uzak yerlerde, sadece aklıma oralar geldiği için ilk olarak onlara örnek verdim.
Öyle bir şey olursa buraya gelme durumunuz yoksa üniversiteden önce kayıt için mesela çalışıyorsunuzdur ya da o anki durumlardan dolayı gelemiyorsunuzdur.
Hı.
E-Devlet'ten kayıt yaptırabiliyor musunuz? Bu güzel bir şey.
Evet. Ya ben o şansımı, hakkımı doğrusu kullanmak istemedim.
Hı hı.
Geldikten sonra zaten belli başlı fakültelerin şeyleri oluyor, günleri oluyor. Mesela cumartesi günü tıp fakültesi oluyor.
Kayıt günü.
Aynen, sağlık bilimleri vesaire oluyor. Pazar günü de fen fakültesi, ziraat fakültesi gibi alıyorlar. Tabii onlar değişiklik gösterebilen durumlar.
Durumlar.
Ondan sonra gelip kaydınızı yaptırıyorsunuz. Sonra bir şey yapmıyorsunuz aslında. Okulun programını bekliyorsunuz. Okulların açılmasını vesaire bekliyorsunuz.
Mesela kayıt yapılırken neler istediler senden? Genelde nüfus cüzdanı fotokopisi falan oluyor.
Yok, hiç öyle bir şey istemediler benden.
Vesikalık fotoğraf falan.
Çünkü E-Devlet'te gözüküyordu yani ben bir şey götürmedim. Şimdi ekstra durumlarda insanların bazı özel durumları olur. Ne bileyim açık liseden gelip de kayıt yaptıracaktır ya da meslek lisesinden dikey geçişte vesaire gelmiştir.
Hmm.
Bunlar kendi içinden ayrılır. Ben direkt liseden, Anadolu Lisesi'nden mezun olup da direkt geldiğim için her şeyin belli oluyor zaten.
Hı hı.
O yüzden okulunuzun, kayıt yaptıracağınız okulunuzun duyuru sayfasındaki önerilerini dikkatli okuyun. Ekstra bilgiler isteyebilirler. Ekstra şeyler isteyebilirler sizlerden.
Bunu nereden peki? Mesela hani internete ne yazdıkları zaman çıkacak?
Tabii tabii Ege Üniversitesi'nin ana sayfasından kontrol edebilirler. Zaten duyurular tarafından ben birçok konuda yardım aldım internet sayfasında. Bizzat da isterseniz rektörümüze de yazabilirsiniz. Rektörümüz direkt cevap veriyor yani. O konuda hiç şüpheniz olmasın.
O zaman güzel. Ben yazdığım sorulardan falan da bakayım. Çünkü böyle konuşuyoruz ama atlamayalım.
Hı hı.
Neden Ege Üniversitesi? Bunu cevapladın zaten.
Hı hı.
Kayıt işlemlerinden bahsettin.
Hı hı.
Peki hocalar nasıl?
Ya şimdi bölümler arasında İngilizce zorunluluk ve isteğe bağlı zorunluluk olmak üzere bölümler kendi aralarında ayrılıyorlar.
Her bölümün hocası farklı tabii ki ama.
Benim bölümüm İngilizce olduğu için zorunlu İngilizcem vardı.
Aynen. Aynen.
Buna da dikkat edin. Muafiyet şansı veriyorlar size. Yani 70 üzerinde alırsanız eğer muafiyet sınavından direkt muaf sayılıyorsunuz.
Hmm.
Direkt bölüme geçiş yapıyorsunuz.
O zaman şöyle anladım ben bunu.
Hı hı.
İlk önce hazırlıktan önce seni bir İngilizce sınavına sokuyorlar.
Tabii.
70 ve üzeri alırsan muafsın.
Bu isteğe bağlı. Yani zorunlu olan bölümlerde isterseniz hazırlığı okuyabilirsiniz, isterseniz muafiyeti verip bölüme geçebilirsiniz.
Çok iyi.
Bu sizin tercihiniz.
Kendi bir yere oturmuş bu arada.
Yani ben kendi tavsiyem mesela hazırlık okunmalı yani. Çünkü herkes genelde Anadolu'nun birçok şehrinden arkadaşlar geliyor. Yeni bir kaynaşma, yeni bir heyecan.
Ben mutluyum yani hazırlık okuduğum için.
Hazırlık Yani ben olsam ben de hazırlık okurum. Hani temelim yoksa eğer ya da temelimin yetersiz geldiğini düşünüyorsam ya da hazırlık ortamını merak ettiğim için okuyabilirim yani.
Tabii öyle bir durum da var, doğru.
Zaten 18 yaşında üniversiteye geliyorsun ve 19, 20, 21, 22. Seninki 4 yıllık bir bölüm müydü?
Evet, 4.
4 yıllık bir bölüm zaten lisans. Bir yılda hazırlık oluyor 5 yıl. Güzel. Başka? Peki çevresi nasıl mesela?
Çevresi zaten üniversite şehri olduğu için İzmir'de bildiğiniz üzere. Özellikle Ege Üniversitesi'nin çevresi çok aktif.
Sen şimdi İstanbul'dan geldiğin için soruyorum.
Küçük park.
Hani ben biliyorum İzmir'de yaşadığım için az çok Ege Üniversitesi'nin çevresini de sen deneyimlediğin için sana soruyorum.
İstanbul'dan geldim, evet. Bunu da Tabii ben bir de dışarıdan bir göz olarak bakıyorum olaya.
Hı hı.
Küçük park denen bir mecramız var bizim. Yani ben diyorum ki Alsancak'tan daha kalabalıktır. Özellikle okul zamanlarında. Büyük parkımız var. Öğrenciler olarak genellikle okul çıkışında o taraflara doğru gideriz. Severiz zaten genelde belki okuldan bile çıkmayacaksınız. Çünkü okulun içinde de birçok kafemiz var. Zaten ziraat hazırlık okuyacaklar arkadaşlar. Ziraat kafenin ününü, etrafını, <laughs> çevresini, o ortamını tadacaklar.
<chuckles> Başka aklına gelen bir şeyler varsa sen söyleyebilirsin. Ben de sorulara bakıyorum bu sırada.
Yok, şu anlık yok.
Peki mesela sen şu an burssuz okuyorsun.
Evet, burs, KYK bursu falan hiçbir şey almıyor.
Başvuru yaptın mı peki?
Ya yapmadım. Babamın durumu iyi olduğu için hani dedim ki ihtiyacı olan arkadaşlar varsa onlar daha faydalı, yararlanmalı diye düşündük.
Hı hı.
Ama tabii eğer durumum sıkışırsa neden başvurmayayım ben de?
Hı hı. Yani mesela ben de KYK durumuyla ilgili neydi bu? Kredi değil mi?
Kredi Yurtlar Kurumu'nun
Evet. Aynen. Ben de mesela krediyle ilgili şunu düşünüyorum.
bursu.
Gerçekten ihtiyacınız varsa başvuru yapabilirsiniz ama ihtiyacınız yoksa boşu boşuna kendinize yük etmeyin. Çünkü kaç tane arkadaşım üniversite okurken gereksiz yere, aynen, aynen gereksiz yere mesela kredi çekti, burs aldılar.
Evet. Tabii tabii ağır koşulları var. Ağır koşulları var.
Durumları gayet elverişliyken şu an mesela hala ödemeye çalışanlar falan var.
Hı hı.
Çünkü hemen mezun olduktan sonra iş bulamama gibi durumlar söz konusu oluyor ya da iş beğenilmiyor, o bu falan oluyor.
Tabii.
O yüzden sıkıntı yaşanabiliyor. Gerçekten ihtiyacınız varsa krediye başvuru yapın, bursa başvuru yapın, o şekilde söyleyeyim.
Bir de bir ekleme yapmak istiyorum. Benim arkadaşımın bursu ondan habersiz ücretliye dönmüş, krediye dönmüş.
Aa, çok kötü.
Farkında değil. Evine tabii borç gelmiş. O konuda da imzalayacağınız sözleşmeyi ve yaptığınız sözleşmenin sonucunda karşılaşacağınız icralık mevzuları iyi bilin.
Aynen.
Yani devletin bursu diye aman yabanmayın.
<chuckles> Yani ücretsiz burs alıyorum diye kendinizi kaptırmayın diyor.
Dikkat edin o konularda. Evet. Evet.
Ücretliye de çevrilebiliyormuş. İlk kez duydum. Kötü bir durum tabii. Hazırlık peki kolay mıydı, zor muydu? Nasıl geçti senin?
Efektif, çok efektif geçti de denebilir, ne de çok da pasif geçti de denebilir benim nezdimde. Hocalarımız gayet iyiydi. O konuda bazı hocaları nezih tutarak yani tabii yani her okulda <laughs> belli başlı hocalar vardır yani sevmediğiniz.
Dıt. <laughs> Banlayalım.
<laughs> Banlıyorum ha.
<laughs> Ben kendim banlıyorum.
<laughs> Ya tamam yani. Ya, çok büyük bir beklentiyle gelmeyin, açık konuşayım. Kendinizin çalışması gereken birçok konu var.
Ama zaten her yerde böyle ki mesela hani okula gittiğin zaman da herhangi bir kursa gittiğin zaman da hazırlık da olsa bu ne olursa olsun kendin çalışmadan zaten bir yerlere gelemezsin ya da başarılı olamazsın.
Ya. Hı hı. Tabii.
Peki sen şunu düşünebiliyor musun yani bu konu hakkındaki yorumun ne? Ben buraya hazırlık okumaya geldim ve İngilizceyi öğrendim ya.
İngilizceyi öğrendim denemez okulla. Hani ben İngilizce öğrendim ama okulla öğrendim denemez.
Sen şu an evde kalıyorsun. Öğrenci evinde kalıyorsun.
Evet, öğrenci evinde kalıyorum.
Peki öğrencilere ne önerirsin? Yani evde mi kalınmalı yoksa yurtta mı kalınmalı? Bana kalırsa ben kendi fikrimi söyleyeyim. Öncelikle ben olsaydım bir de deneyimlediğim için söylüyorum. Öncelikle ilk yıl yurtta kalırdım. Önce güzel bir çevre oluştururdum. Hani gerçekten güvenebileceğim insanlarla bir eve çıkardım. Ama zaten halihazırda tanıdığım insanlar varsa, bir şehirden arkadaşlarımla geliyorsam burada üniversite okumaya ya da bir çevrem varsa eve çıkardım. Ama bilmiyorsam, ilk kez gördüğüm, ilk kez yaşayacağım bir yer olursa eğer, hani bir yıl kendime bir zaman tanırım. Hem arkadaşlarımı seçerim doğru düzgün olmak <laughs> şartıyla. Ondan sonra bir eve çıkarım diye düşünüyorum.
Ben tam aksini düşünüyorum. Yani risk alın, eğlenceli olacak. Özellikle hazırlık okuyan arkadaşlar yurtta kaldığı zaman çok sıkıntı yaşıyor sosyal hayatlarında. Mesela biz arkadaşlarla çıkıyoruz, eğleniyoruz çünkü saat derdimiz yok akşamları. Tabii burada da çok paramızın olduğu anlamında değil yani.
<laughs>
<laughs> Yanlış anlaşılmasın. Yurtların çok ağır bir şekilde denetleniyor giriş çıkış saatleri ve ailenize bilgilendirme yapılıyor diye biliyorum. Yurtta kalan arkadaşlarımdan aldığım bilgiye göre.
Ama şöyle bir şey var yani hani risk almak gerek diyorsun.
<laughs>
Evet haklısın. Ben de mesela risk almayı seven bir insanım ama artık günümüzde de risk alınacak bir şey kalmadı. Ortam kalmadı yani. Boş verin siz benim dediğimi yapın. Onun dediğini şey yapmayın.
Ya tabii zaten bir de şöyle bir durum var. Maddi durumun yeterliliği çok önemli. Mesela benim arkadaşımın evi 1200 liraydı. Küçük parkta kalıyordu o da. Aşık Veysel'in arkasında. Adam bir anda 200 lira zam yapacağım dedi.
Yapar.
Yani yapar da yani o konularda biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Özellikle bizim bu dönemde bu koronadan dolayı birçok öğrenci arkadaşım çok sıkıntı yaşadı. Yani kirayla ilgili, ev sahipleriyle.
Yani.
Çünkü sözleşmeleri belli bir kontrat üzerine yapılıyor.
Aynen öyle.
Ya öğrenci yaşamadığı evin kirasını vermek durumunda kalan arkadaşlar olmuş olabilir. Ben çevremde duymadım ama olmuştur da.
Olmuştur zaten çünkü hani bu ev sahibinin sorunu değil yani korona.
Tabii.
Şu an zaten her şeye zam geldi falan filan.
Ve eşyaları önemli yani aldığınız eşyalar bir anda elinizde kaldı.
Yani.
Nereye koyacaksınız? Depo vesaire falan. Bunlar önemli şeyler. Ve büyük sorunlar yaratıyor öğrencilere.
Aynen öyle.
Tabii bunun da riskini başta dediğim gibi aldığınızı beyan ediyorsunuz zaten eve çıkarak. Tabii yani Rahime'nin dediği de mantıklı. Yurtta en başta deneyip de arkadaş çevrenizi edinip de beraber eve çıkan birçok arkadaş da var aynı zamanda.
Aynen.
Onu da söylemek isterim.
Son soruma geliyorum o zaman.
Hı hı.
Ege Üniversitesi'nde çevrendeki insanlara tavsiye eder misin?
Ege Üniversitesi'ni tavsiye ederim. Net ederim ama şimdi bölümden bölüme değişir.
<laughs> Bu arada Yusuf'un bölümü istatistik.
Evet. İstatistik ok. İstatistik.
Ama şey hani sonuçta hazırlık okuduğun zaman sadece istatistik okuyanlar olmuyor değil mi?
<laughs> Tabii tabii. Ya benim hep ilgim vardı zaten. Nasıl?
Mesela hazırlık okuduğunda sadece istatistik sınıfı ile birlikte olmuyorsun.
Hayır hayır, zaten karma oluyor.
Her bölümden insan var, aynen.
İşte şöyle bir durum var. Hazırlık muafiyetiyle alakalı birkaç bir şey daha söyleyeyim. Şimdi sınava girdikten sonra derecelendirme yapılıyor.
O zaman son soruya geçiyorum. Ege Üniversitesi'nde çevrendeki insanlara ve izleyicilerimize tavsiye eder misin?
Ben Ege Üniversitesi'ni severek geldim. Araştırarak geldim. Sadece sevmekle kalmıyor. Ve bölümümün üniversitemdeki araştırmaları, sempozyumları, sunumları vesaire beni çok etkiledi. O yüzden ben Ege Üniversitesi'ni tercih ettim. Ve üniversitemi seviyorum. Bornova'yı seviyorum. <laughs> İzmir'i seviyorum. İzmir'i sevmeden Ege Üniversitesi'ne gelmeyin en başta. Onu söylemek istiyorum yani.
İzmir'i zaten sevmeyen olmaz herhalde ya.
İzmir'i sevin. Ya bilmiyorum artık yani İzmir'e karşı bir ön yargınız varsa
<laughs> Olmasın. <laughs>
yani bu arada Ege Üniversitesi 9 Eylül'den daha iyi. Onu garanti ederek söyleyebilirim. Yani.
Ben bu konu hakkında yorum yapmıyorum.
Adıma basarım.
Deneyimlemedim çünkü.
<laughs> Tartışmaya kapalı bu arada konu. Sendeyiz. <laughs>
Benim söyleyeceklerim, soracaklarım bu kadar. Eşlik ettiğin için teşekkür ederim. Bu arada karıncalar her yerimizi yedi şu an.
Rica ederim.
O yüzden kaşınıyoruz falan.
Evet, zor bir durumda video çekiyoruz.
Gerçekten böyle su şişesine falan koyarak telefonu sabitledik. Tripod getirmediğim için. Böyle. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
Son olarak arkadaşlar hepinize başarılar dilerim. Umarım gönlünüzce olur ama bu bir rekabet biliyorsunuz. <laughs> Kaçınılmaz bir rekabet. İyi olan kazansın.
Videomuzu izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Başarılar. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.